NetMap yedi, geliştirilmiş arayüzleri, otomatik ve grafik proje üzerinden dağıtım yetenekleri, proje ve kontrol süreçlerindeki her aşamada sunduğu dinamik, akıllı ve otomatik yapısı, tüm fonksiyonların bir arada kolaylıkla kullanılabildiği yenilenen akıllı şerit menüleri, grafik proje ile her an etkileşimli dinamik arayüzleri, doluluk oranlarının projedeki parseller ve grafik yapı üzerinden anlık ve tematik olarak izlenebilmesi, dağıtım arayüzünün yüzer gezer yapıda alternatif çalışma modellerine izin vermesi, tamamen yenilenmiş, gerekli tüm fonksiyonları içeren, birbirleriyle ve grafik proje ile her an etkileşimli kadastro, imar, dağıtım ve rapor arayüzleri sayesinde imar proje süreçlerini son derece kolay ve eğlenceli hale getiren yepyeni bir yapıya kavuşmuştur. NetMap yedi ile dağıtım, grafik proje üzerinden gerçekleştirilebilir hale gelmiştir. NetMap yedinin dağıtım işlemlerinde hem grafik proje üzerinde hem de dağıtım gridi üzerinde kullanıcıyı yönlendiren ve dağıtım işlemlerini çok kolay hale getiren akıllı dağıtım yapısı sayesinde tüm dağıtım süreci kullanıcı kontrolü altında gerçekleşir. İmar ve kadastro üzerinde grafik sözel ilişkiler anlık ve dinamik olarak sağlanmaktadır. Dağıtımın herhangi bir aşamasında toplam ve kalan tahsislerin büyüklüğüne, parsel numaralarına ve maliklere göre sıralama yapılabilir. Seçilen tahsisin maliği, varisleri ve üzerinde yer alan imar parsellerinin numaraları anlık ve dinamik olarak izlenebilirler. Seçilen kadastro parselinin üzerinde kalan imar parselleri grafik proje üzerinde doluluk oranlarına göre tematik yapıda gözlemlenirler. Bu dinamik yapı sayesinde dağıtılmak istenen hissenin nerelere dağıtılabileceği dağıtım sırasında anlık olarak izlenir. Yine seçilen hissenin dağıtımı yapılan bölümünün hangi imar parsellerine dağıtılmış olduğu ve son durumda bu parsellerdeki doluluk durumları her an kullanıcının gözünün önündedir. Hisseler grafik proje üzerine sürükle bırak yöntemiyle kolaylıkla dağıtılırlar. Bu sırada imar parsellerindeki doluluğu gösteren dinamik tematik yapı, dağıtımın nerelere yapılabileceği konusunda kullanıcıya yol gösterir. Üzerine gelinen her imar parselinin tahsis ve doluluk bilgileri de dinamik bir etiket yardımı ile gösterilir. Bu sayede her bir dağıtım işleminin projedeki yansıması, grafik proje, dağıtım gridi, istatistik bilgileri pencerelerinde eş zamanlı olarak an be an kontrol altında gerçekleşir.
Dağıtım işlemi grafik proje üzerinde sürdürülebilir yapıda ard arda gerçekleştirilebilir. Dağıtılan tahsisin her bir parsele dağıtımı sonrası imar parsellerinde ve dağıtılan tahsiste oluşan anlık durum grafik proje ve dağıtım gridleri üzerinde gözlemlenirler. Yenilenen akıllı kadastro arayüzü de dağıtım arayüzü gibi grafik proje ile her an etkileşimli olarak çalışır. Kadastro arayüzüne T C kimlik no, mülkiyet durumu, ilçe, mevki, irtifak, oka tahsis kolonları eklenmiştir. İstenilen kolonların arayüzde görünüp gizlenebilme yeteneği vardır. Kadastro arayüzü genel ve detay bilgilerin bulunduğu iki alt sayfa üzerinde kolaylıkla yönetilebilir. Kadastro arayüzünde üzerine gelinen her bir kaydın varislerinin dinamik olarak gösterildiği yeni bir arayüz de vardır. Bu arayüzde varisler hisse, parsel ve tüm kayıtlar olarak görüntülenebilmektedirler. İstenildiğinde varis bilgileri diğer maliklere toplu olarak kopyalanabilmekte ve Excel formatında raporlanabilmektedir. Tüm kadastro kolonları tek bir tıklama ile akıllı sıralanabilme yeteneğine sahiptir. NetMap yedinin gelişmiş kolon filtreleme yetenekleriyle her bir kolon için ayrı ayrı filtreleme yapılabilir. Filtrelenen kayıtlar alt toplamlar olarak da dinamik olarak gözlemlenirler. Kolaylıkla özel filtreler oluşturularak istenilen birçok özelliği aynı anda içeren kayıtlara da ulaşılabilir. Kolon gruplama yeteneği ile kadastro gridi üzerinde her türlü gruplama işlemi kolaylıkla gerçekleştirilebilir. Ada parsel, adı soyadı gibi farklı kolonlara göre aynı anda gruplama yapılabilir ve bu sonuçlar Excel formatında raporlanabilirler.
NetMap yedi ile yenilenen imar arayüzü de kadastro arayüzündeki tüm gelişmiş yeteneklere sahiptir ve grafik proje ile her an etkileşimli olarak çalışır. Arayüz üzerinden seçilen her bir imar kaydı, grafik proje üzerinde de dinamik olarak gözlemlenir. NetMap yedi ile gelen dağıtım kontrol fonksiyonları ve kontrol sonuçlarının anlık olarak izlenebildiği rapor arayüzü sayesinde dağıtım süreçlerinin tüm aşamalarında kullanıcı projesini kontrollü bir şekilde yönetebilir. Yeni dağıtım kontrol fonksiyonları ile dağıtım sonrası kadastro parsellerinin üzerinde kalan imar parsellerine ne kadarının hangi oranda dağıtıldığı, dağıtım sonrası kadastro parsellerinin plan fonksiyon alanlarına ve yollara ne kadarının gittiği, eski ve yeni tapu verilerinin karşılaştırma sonuçları, tahsis kontrolleri, dağıtımın herhangi bir aşamasında imar parsellerinde kalan alanların kontrolleri gibi projeciler için son derece kritik ve önemli süreçler tüm detayları ile kontrol edilerek raporlanabilmektedir. Akıllı rapor arayüzünde yer alan her sonuç kayıt da grafik proje ile etkileşimli olarak çalışır. Örneğin imar kadastro çakıştırma kontrolü sonrası dağıtılan her bir hissenin maliyi, dağıtılan tahsis miktarı, bu tahsisteki hisse oranı, dağıtıldığı imar parselleri, ne kadarının bulunduğu alana, ne kadarının bulunduğu alan dışına dağıtıldığı gibi çok önemli sonuçlara da anında ulaşılabilir. Seçilen kayıt üzerinde tek bir tıklama ile bu sonuçların grafik proje üzerinde tematik olarak gösterilmesi mümkündür.